Kahinin odası.
Aletya'ya sunacağın adakları koy. Bize layıklar mı karar vereceğiz?
Hiçbir şey sunmuyorum.
Kahinin huzuruna çıkmaya cüret ediyorsun fakat hiç adak getirmiyorsun. Cesurca, aptalca ama cesurca. Ancak böyle bir işaret taşıdığına göre kahini aramak için iyi bir sebebin olmalı. Münasip bir adak getirdiğinde geri dönebilirsin.
Kahini görmeye geldim. Ve yapma niyetinde olduğum şey de bu.
Hikayeni dinlemek hoşuma gidebilirdi savaşçı. Yazık ki ikna olmamakta direniyorsun. Çıkartın şunu.
Ama şimdi insanlarla mı savaşacağız? Ama bunlar korkak, savaşmaz ki onlar.
Daha iyi bir köle tüccarı bulmamız gerek.
Bu kim lan böyle? O gençleşti. Şimdi yeni bir boss ha.
Küstahlığına müsamaha göstermeyeceğiz. Onu görmeyeceksin.
Kadın sesi bu. Herhalde kahini olamaz.
Bir daha nefes almamanı garantileyeceğiz.
Aşağı düştüm ya. Evet, kahinin büyük ihtimal o şey olabilir. Gücünü ele geçirmiş büyük ihtimal. Kolyesi olabilir o boynundaki. Ya oradan niye zıplıyorum? Bu taraftan gitsem ya. Neyse, bu şunu da yaşlı diyordum ama kendini gençleştirdi ya. Ve o yaratık hakkında biraz araştırma yaptım.
Bir daha nefes almamanı garantileyeceğiz.
Yaratık şimdi o yanındaki o ikizi, bir yapışık ikizi. Bir tanesi Zeus'un oğluymuş herhalde.
O kazanıyor seni salak.
Zeus'un oğluymuş bir herhalde.
Onun kazandığını biliyorum. Beni rahat bırak, icabına bakacağım.
Neyse dur, anlatamadım.
Küstah ahmak.
Biri Zeus'un oğlu çocuğu herhalde. Artık hangisi kız mı erkek mi bir tanesi onu hiç bilmiyorum. Anlamadım hangisi erkek hangisi kız. Neyse.
Bizi yenemeyeceksin.
Bu yapışık ikizlerden bir tanesi, yanlış şeye bastım. Yapışık ikizlerden bir tanesi Zeus'un çocuğuymuş. Diğeri de başka birinin çocuğuymuş. Biri insan, biri yarı tanrıymış. Yapışık ikizler. Evet, farklı babalardan yani ama ikizler. Nasıl bir saçmalıksa artık. Demek kadın bir gün, olamaz. Tam nereden başlattı lan? Kadın demek ki bir Zeus'un yanına gitmiş, bir de sonra kocasının yanına gitmiş. Öyle bir şeyler olmuş demek ki.
Kahini görme arzun ölümüne sebep olacak.
Yo, sen öleceksin. Kratos bir şey kafasına koydu mu yapar yani.
O kazanıyor seni salak.
Onun kazandığını biliyorum. Beni rahat bırak, icabına bakacağım.
Herhalde bu ikizler kavgalı olabilir.
Küstah ahmak.
Birbirleriyle sürekli olarak didişiyorlar.
Bizi yenemeyeceksin.
Yenerim. Kratos değil mi bu? Herkesi yener.
Büyük bir savaşçı olabilirsin. Ama tapınağımızda yerin yok. Kahini asla göremeyeceksin.
Lan kahine ne olmuş öyle? Kahin ölmek üzere neredeyse. Yani yine böyle olacak yani. Tam gideceğiz yanına. Kahin neredeyse ölecek. Sonra bir şey söyleyecek.
Vay, oldukça ısrarcı değil mi?
Israrcılığı yalnızca ölümü demek.
Güzel bossmuş ya. O nasıl yapışık ikiz bunlar ya? Al bakayım taşı.
Onun tapınağıma girmesine neden izin verildi?
Ya onun tapınağı nasıl saçmalık ya. Senin tapınağın değil ki burası. Şuraya şuraya şuraya. Kratos. Şu manyağı öldürelim. Al büyü.
Lan bütün işi abisi yapıyor herhalde. O diğer büyük yapış ikiz yapıyor ama küçük olan onu beyinsel olarak yönetiyor herhalde. Çünkü diğeri güçlü ama diğeri de herhalde parazit gibi aynı. Beyni var ama kas gücü falan hiçbir şey yok. Onu da öyle kullanıyor işte kukla gibi. Kaç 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 kaç. Olamaz. Nereye çıkacağım ben şimdi? Ya olamaz. Cık, öf ya. Hiç sevmiyorum. Bu ne böyle ya? O parçalanıyor her taraf. Oraya çık, buraya atla, oraya atla, şuraya atla. Zamanı ileri alıyor hep ya. Bu ne? Hadi lan kahin ölmeden bir gidelim artık ya. Bırak da gidelim ya. Şimdi kahin ölecek. Hiç boşuna gelmiş olacağız o kadar yılanlarla uğraştık. Burayı mı yıkacağız?
Devam etmene izin vermeyeceğim.
Büyük ihtimal orayı yıkacağız diye düşünüyorum.
Asla galip gelemeyeceksin.
Yo, kazanırım. Her zaman kazanırım ama sen farklı birisin çünkü çok saçma sapan
Ölümün elimizden olacak.
bir gücün var.
Olamaz.
Geber işaretlenmiş savaşçı!
İşaretlenmiş savaşçı, evet aynen. Ben oyum. İşaretlenmiş bir savaşçıyım. Ama tabii daha bilmiyorsunuz. Kaç Kratos. Ya bu ne ya? Ben sevmiyorum bunu. Niye böyle bir şey yapmışsınız ki? Hem oraya parçalanıyor. Oradan kaçacağım. Bir de düşmana saldıracağım. Hangi birini yapayım ya?
Asla galip gelemeyeceksin.
Önce şunları kırmakla başlayacağım.
Ölümün elimizden olacak.
Kaç. Kaç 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 kaç. Uzun süre bir yerde duramıyoruz. Çok kötü ya. Kratos kaç lan. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? O da oradan zaman yeşillik bir şey fırlatıyor. Zıplayamıyorum. Yavaşlıyor. Zaman yavaşlıyor daha da.
Asla galip gelemeyeceksin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hem onun saldırılarından kaç. Hem bunları yık. Daha ne yapayım ben ya? Oradan kaç, buradan kaç. Ne yapacağım bilemiyorum ya. Ya orayı ya of, zaman şeyi fırlatıyor, ben ne yapayım? Kafayı yiyeceğim bölümde ya. Harbi kafayı yiyeceğim.
Gelemeyeceksin.
Bir God of War 2'de o... Aha, şunu alayım fırlatayım onu.
Ölümün elimizden olacak.
God of War 2'de şeyde kafayı yemiştim. O neydi o yaratık vardı bir tane yılan yaratık. Onda bir kafayı yemiştim. Bir de burada.
Geber işaretlenmiş savaşçı.
Kratos kaç şuradan ha. Kaç. Ya zaman duruyor burada ya. Ya nasıl atlayacağım? Bir zaman duruyor ya. 3 tane şeyle başa çıkmaya çalışıyorum burada. Ne yapacağım ben?
Asla galip gelemeyeceksin.
Kaç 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 kaç. Uzun sürede bir yerde duramıyorum ki.
Ne yapacağım bilmiyorum. Oraya git, buraya git, şuraya git. O zaman taşları kullanacağım. Heh, tamam. Şunu da kıralım da. Bak taş. Ya saldıramıyorum, adam hayvan gibi saldırıyor ya. Şu taşı fırlatacağım, başka çare yok. Al bakayım heh. Başka taş var mı? Başka taş var mı? Al. Heh, tamam. Ya başka taş yok mu ya? Şimdi iyice canım azaldı ve de taş bulamazsak öleceğiz. Öldürdü bizi ya. Öldüm işte. Öldüm. Ya bunu nasıl yapacağız anlamadım ki. Ya daha nereden başladı ya?
Asla galip gelemeyeceksin. Ölümün elimizden olacak.
Ya taşı nereye fırlatıyorsun Kratos? Şuraya atacaksın ya. Ya. Ya ne biçim bölüm burası ya? Kratos bir taş fırlatamıyorsun. Yaratığı öldüremiyorsun.
Geber işaretlenmiş savaşçı.
Demek ki bu bizim işaretmiş savaşçı olduğumuzu biliyor. Ya buradan bir çıkamadım. Yine mi ya? Her yer yıkılacak yine. Bana nere kaldı? Şimdi ne yapacağım? Onu nasıl yakalayacağım ben ya?
Şu ahmakla oyun oynamayı kes. Gebert onu Castor.
FPS halini aldı. Şimdi ne yapacağız? Ha, tamam. Hadi hadi şunu öldüre. Hadi Kratos. Sen daha kötüleriyle başa çıktın. Vur. Vur. Evet. Kratos gebert şunu ya. Hadi Kratos. İşte böyle. Şu küçüğünü öldür. Küçüğünü. Büyüğünün bir şey yok. Küçüğünü öldür.
Şimdi benimle yüzleşmek zorundasın.
Oo, küçük öldü şimdi.
Sana müsamaha etmeyeceğim.
Büyük gitti, küçük kaldı geriye. Lan hiçbir şey kalmadı lan artık. Ayak mayak hiçbir şey kontrol edemiyorsun. O en sevdiğim God of War müziği çıktı. Herhalde ilk müzik değil mi bu? Ascension biraz değiştirmişler tabi.
Geber şimdi.
Lan bir sen...
Benden daha güçlü olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, en güçlü Kratos.
Lan. Keşke Castor gelse. Keşke Castor'la savaşsaydım daha iyiydi. Sen çünkü akıllı olduğun için biraz da manyaksın. Asıl ölmesi gereken buydu ama. Kaç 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 kaç.
Burayı terk etmezsen öleceksin.
Ya nasıl terk edeyim? Sen zaten saldırıyorsun. Burayı nasıl terk edeceğim? Olamaz ya, nasıl bir saldırı? Artık öl hadi, öl öl öl.
Fakat Castor durdurulamaz.
Castor yeniden doğdu mu?
Kainin kaderini mühürledin. Hakikati asla bilemeyeceksin.
Hakikat. Evet, hakikati öğrenemeyeceğiz. Hakikat neydi? Kratos şeyi yok edecek. Oydu değil mi? Olması lazım. Başka şey olacağını sanmıyorum. Ölsene, öl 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 ya, öl öl ya. Kratos hiçbir şey olmadı değil ki, Kratos'u unutma. Heh, şimdi artık öldürebilirim.
Başaramazsam bana işkence ederler.
Ya ne yaptım ben ya? Yanlış tuşa bastım. Heh, yine aynısını yapabilirim. Hadi Kratos, öldür şunu. Heh, şunu öldür sadece. Şunu öldürsek yeter. Her şeyin beyni çünkü bu. Heh, tamam, bu kadar işte. Ve Kratos. Hakikati öğrenemeyeceğiz he.
Ben masumum.
Ne masum, her şeyin başında sen varsın biliyor musun? Hadi Kratos, şunu en acımasız şekilde öldür.
İşte bu. İşte bu Kratos. Şimdi şundan da şu gücü alacağız. Hünkârım. Aldık. Uroboros cevheri. Kahinden çalınmış olan bu cevher bir nesnenin yaşamını ve ölümünü gösterebilir. Bununla demek ki zamanı ileri geri alacağız.